Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda mini crush tekniğiyle stent işlemimizi gerçekleştireceğiz. Mavi ile gördüğümüz yan dal stentimizi, kırmızı ile gördüğümüz ana dal stentimizi temsil etmekte. Öncelikle yan dal stentimizi açıyoruz. Mavi ile gösterdiğimiz stentimizi açıyoruz. Yan dal stentimizin proksimali tam olarak yan dal ostiumunun karinanın karşı duvarını kaplayacak şekilde implantasyonunu sağladık. Stentimizi şişirdikten sonra yan dal stentimizi indiriyoruz. Şu anda yan dal balonumuzu çekiyoruz. Yan dal balonunu çektikten sonra telimizi de çektik. Şu anda ana dal stentimizi açtık. Bundan sonraki aşamada ana dal balonumuzu indiriyoruz. Evet, şu anda ana dal balonu indi. Ve ana dal balonumuzu geri çekiyoruz. Tekrardan rewiring işlemimizi gerçekleştireceğiz. Final kissing işlemi için. Şu anda gördüğümüz üzere tel en distalden olacak şekilde yan dala gönderildi. İkinci wire'ımız, ikinci telimiz ana dal stentinin proksimalinden distaline gidecek şekilde tekrardan gönderildi. Şu anda iki telimizin de lümende olduğuna emin olduktan sonra final kissing işlemi için iki tane balonumuzu çok yavaş bir şekilde ilerletiyoruz. Şu anda yan dal balonumuz ilerletildi. Şu anda ana dal balonumuzu ilerlettik. İkisinin proksimalini ana dal stentinin proksimalinde olacak şekilde yerleştirdik. Ve final kissing işlemi için iki balonumuzu da aynı anda açtık. Yüksek atmosfere kadar çıktık. Balonlarımızı indiriyoruz eş zamanlı olarak ve çok nazik bir şekilde iki balonumuzu da tekrardan çekiyoruz. Normalde bundan sonra pot işleminin yapılması gerekir. Proksimali kaplayacak şekilde kısa bir non-compliant balon ile pot işlemi de gerçekleştirildikten sonra mini crush stentimiz tamamlanmış olacaktır.
Arkadaşlar, bu videomuzda mini crush stent tekniğiyle yaptığımız stenti in vitro olarak inceleyeceğiz. Şu anda proksimal ana dal stentini görmekteyiz. Şu anda yan dal stentimizin ostiumunu ve crush olmuş kısmını görmekteyiz. Burada özellikle crush olmuş kısma çok dikkat etmek gerekir. Ve burada ostiumu da çok net olarak görüyoruz. Evet, şu anda da ana dal distal stent kısmını görmekteyiz. Evet. Şurada özellikle karinanın yeni bir karina olarak değerlendirmemek gerektiğini vurgulamak gerekir. Yan dalda crush olmuş stentimizi gördük. Şu anda iki stentimizi ayırdık. Bu ana dal stentimiz, özellikle yan dal ostiumunun belirgin olarak görüldüğünü izliyoruz. Ana dal proksimal ve distal stentimiz. Bu yan dal stentimiz. Yan dal stentinde özellikle crush olan kısmı görmekteyiz ve yan dal ostiumunu görüyoruz.